Merhaba arkadaşlar. Bugün kılçıklı balıktan balık kılçıklı balık yemekten bıkan, kılçıksız balık yemek isteyen e, arkadaşlar için küçük bir videomuz var. Balığın kılçıkları nasıl alınır, balık nasıl temizlenir onu göstereceğiz. E, şöyle öncelikle bir elimizde telimiz var. Gösterelim telimizi. Bu teli biz kendimiz yaptık. Bisikletin jantlarındaki, e, jantlarındaki tellerden yapmaları bu tel. Şöyle ön tarafında bir yuvarlak bir halka vardır. Sonuçta çelik bir teldir. Bu teli de kullanacağız e, balığın kılçığını almak için. Şimdi dikkatli takip ederseniz balığı temizliyoruz. Elimizde güzel böyle bir sarı kanatımız var. Bu sarı kanadı temizleyeceğiz ve kılçıklarını alacağız. Yani bu balık normalde kılçıklı bir balık. Kimi insanlar bunu yerken kılçığından rahatsız oluyor. İnsanlara bunun kılçıksız yemenin yolunu göstereceğiz. Dikkatli takip ederseniz üst yüzgeçlerini bıçakla alıyoruz. Daha sonra alt yüzgecini kesiyoruz. Bunu da aldık. Daha sonra balığın kuyruğuna küçük bir halka şeklinde, yüzük şeklinde küçük bir bıçak atıyoruz. Derisi kesilecek kadar. Ama kılçığını kesmiyoruz. Balığımızı şu şekilde koyuyoruz. Yan yüzgeçlerini alıyoruz. Ve balığı kafa bölümünü kesiyoruz. Şu anda balığımızın içinde kılçığı mevcut. Şimdi görev bizim telimize geliyor. Telimizi balığın omurgasından bastırarak içeri doğru itiyoruz. Biz ittikçe o kılçıkları komple topluyor. Şu şekilde dikkatli bakacak olursanız telle beraber alalım şöyle siz de görün net şekilde. Kılçıkları komple balığın çıkmış. Telimizi de buradan aldık. Balığın da kılçıkları şu şekilde yan tarafta. Dikkatli bakacak olursanız. Şimdi kılçığı atalım. Tekrar balığın karnını yarıyoruz. Ve içerideki pislikleri sıyırıyoruz bıçakla. İçerideki kılçıkları da eğer kalmışsa bıçağın ucunu onları da sıyırarak alabiliriz. Ki zaten çoğunlukla kalmayacaktır. Bütün kılçıkların tamamı çıkacaktır. Balığı dağıtmadan bu şekilde kılçıklarını alıp bir tane dahi kılçığı kalmadan bu şekilde balığı pişirip servis edebiliriz. Komple bu ettir. Hiçbir şekilde bunda kılçık yoktur ve balık dağılmamıştır. Bizi beğenip takip etmeyi unutmayın. Daha buna benzer bir sürü video çekeceğiz. Tekrar görüşmek üzere.